Merhaba arkadaşlar, bu videoda köklü sorularla ilgili soru çözümü yapacağım. Kök 12 artı kök 3 bölü kök 32 eksi kök 2 çarpı 2 bölü kök 6 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi kök 12 arkadaşlar 4 çarpı 3'e eşit kök içinde. Kök içinde 4 de dışarıya 2 olarak çıkar. Kök 3 dışarıya çıkmaz. 2 kök 3 olur yani kök 12. Kök 32'ye bakalım. Kök 32 eşittir. Kök içinde 2 çarpı 16. 16 dışarıya 4 olarak çıkar kök içerisinde. 4 kök 2 olur. Kök 32'de. Kök 12 ve kök 32'nin değerini bulduk. Yerine yazalım. Kök 12 yerine 2 kök 3 artı kök 3 bölü kök 32 yerine 4 kök 2 eksi kök 2 çarpı 2 bölü kök 6. Şurası 3 kök 3 olur. Bölü 4 eksi 1 kök 2 3 kök 2 çarpı 2 yerine de kök 2, kök 2 çarpı kök 2 yazabiliriz. Kök 6 yerine de kök 2 çarpı kök 3 yazabiliriz. Şunlar gitti arkadaşlar. Şu ikisi de gitti. Şu ikisi de gitti. Bunlar da gitti. 1 kaldı. Doğru cevap Ceyhan 1. Bir diğer sorumuz olduğuna göre x gerçel sayısı kaçtır? Şurası 1 bölü kök içinde 2x. Şu kısım 1 bölü kök içinde 2x çarpı kök 2 yazabiliriz. Çünkü bu çarpım kök içinde 4x'e eşit. Artı 1 bölü kök içinde 8x yerine de 2 çarpı kök 2x yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü 2 içeriye girerken 4 olarak girer. 4 çarpı 2x 8x'e eşit. Eşittir 3 eksi kök 2 bölü 2. Şimdi arkadaşlar kök 2 var, paydada 2 var. Paydaları eşitleyelim. Burayı 2 kök 2 ile çarparız. Bu kısmı 2 ile, burayı da kök 2 ile çarparız. 2 kök 2 eksi 2 artı kök 2 bölü 4 kök x olur. O da eşittir 3 eksi kök 2 bölü 2. Şurası arkadaşlar 3 kök 2 eksi oldu. Eksi 2 oldu. 3 kök 2 eksi 2 bölü 4 çarpı kök x eşittir 3 eksi kök 2 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak 4 çarpı 3 12 kök x eksi 4 çarpı kök içinde 2x eşittir 2 çarpı 3 6 kök 2 eksi 4.
Şu kısmı kök x parantezine alırsak 12 eksi 4 kök 2 olur. Eşittir 6 kök 2 eksi 4. Şurayı karşıya bölü olarak geçer. Kök x eşittir arkadaşlar 6 kök 2 eksi 4 bölü 12 eksi 4 kök 2. O da eşittir. Şu yukarıyı 2 kök 2 parantezine alırsak 3 eksi kök 2 olur. Çünkü 2 çarpı 3 6 kök 2. 2 kök 2 çarpı kök 2 de 4'e eşit. 12 eksi 4 kök 2'yi de 4 parantezine alırsak 4 parantezinde 3 eksi kök 2 olur. 3 eksi kök 2'ler gitti. Kök x eşittir 2 çarpı kök 2 bölü 4 yerine de 2 çarpı kök 2 bölü 4. Şunlar gitti arkadaşlar. Altta 2 kaldı. Her iki tarafında karesini alırız. X eşittir 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 olur. Doğru seçenek Bursa 1 bölü 2. Şöyle göstereyim size de. Doğru cevap 1 bölü 2 Bursa. Bir diğer sorumuz x eksi 4 bölü x çarpı kök x eksi 2x çarpı kök x bölü 3 kök x artı 6 eşittir 1 bölü 6 olduğuna göre x kaçtır? Şu x eksi 4 arkadaşlar x yerine kök x'in karesi, yani kök x'in karesi eksi 2'nin karesi yazabiliriz x eksi 4 yerine. Bölü aşağı kısmı da x parantezine alırsak kök x eksi 2 olur. Çarpı kök x bölü şu alt kısım 3 parantezinde kök x artı 2 eşittir 1 bölü 6. Üst kısım tam kare farkı, yani birinci eksi ikinci çarpı birinci artı 2 ikinciye eşit olur. Kök x eksi 2 çarpı kök x artı 2 bölü x çarpı kök x eksi 2 çarpı kök x bölü 3 çarpı kök x artı 2 eşittir 1 bölü 6. Şu kök x eksi 2 ile kök x eksi 2'ler gitti arkadaşlar. Şunlar da gitti. Şu x yerine de kök x çarpı kök x yazabiliriz. X yerine. Kök x'ler de gitti. 1 bölü 3 kök x kaldı. Eşittir 1 bölü 6. 3 ve 6'yı da sadeleştirirsek burada 2 kalır. 1 bölü. Şöyle göstereyim.
1 bölü kök x eşittir 1 bölü 2. Buradan kök x eşittir 2. Yani x eşittir 4. X kaçtır? X eşittir 4. Doğru cevap Edirne. Bir diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır? 1 bölü 16 arkadaşlar 1 bölü 4'ün karesidir. Eksi 3 bölü 5 yerine de 2 çarpı 1 bölü 4 çarpı 6 bölü 5 yazarsak 6 çarpı 12 bölü 4 3 bölü 5 olur. Yani 3 bölü 5 yerine arkadaşlar 2 çarpı 1 bölü 4 çarpı 6 bölü 5 yazıyorum. Artı 36 bölü 25 de 6 bölü 5'in karesidir. Kök içinde. 1 bölü 4'e a diyelim. 6 bölü 5'e de b diyelim. Yani kök içindeki işlemimiz ne oldu? A kare eksi 2 çarpı a çarpı b eksi artı b kare. Yani a eksi b'nin karesi. O da eşittir. A eksi b dışarıya mutlak değer içerisinde çıkar. Pozitif olması gerekiyor yani bu farkın. Çünkü kök içerisinde. A yerine 1 bölü 4 yazdım. B yerine 6 bölü 5. Paydaları eşitliyoruz. 5 eksi 24 bölü 20 o da eşittir. Eksi 19 bölü 20 mutlak değer içerisinde. O da 19 bölü 20'ye eşit arkadaşlar. Doğru cevap Denizli. Bir sonraki sorumuz işleminin sonucu kaçtır? Kök 12 yerine 2 çarpı kök 3 yazabiliriz. Çarpı 1 bölü kök 3 artı kök 3 bölü 2. 1 bölü kök 3 de arkadaşlar
Ne var lan yağcı?
kök 3 bölü 3'e eşit artı şurası da kök 3 bölü 2.
Sağ ol yağcı şakşakçı. Tamam.
Payda eşitliyorum. 3 ile 2 ile çarptım. 3 artı 2 5 kök 3 bölü 6 oldu parantez içi çarpı 2 çarpı kök 3. Kök 3'ler arkadaşlar gitti, 3 kaldı. 2 çarpı 3 6. 6'lar da gider, 5 kalır. Doğru cevap Ceyhan 5. Merhaba arkadaşlar. Bir diğer sorumuz A eşittir kök içerisinde 3 eksi kök 5. B eşittir kök içerisinde 3 artı kök 5 olduğuna göre B'nin A türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? A eşittir kök içinde şu 3 eksi kök 5 yerine arkadaşlar 6 eksi 2 kök 5 bölü 2 yazabiliriz. Ve bu kök içinde. 3 artı kök 5 yerine de benzer şekilde 6 artı 2 kök 5 bölü 2 yazarız. Alt ve üstleri ayrı ayrı kök için alıyorum. 6 eksi 2 kök 5 bölü kök 2. Burası da 6 artı 2 kök 5 bölü kök 2.
Şurası arkadaşlar 5 2 artı 3'e eşit. 6 da 2 çarpı 3'e eşit olduğu için 6 eksi 2 kök 5 yerine kök 3 eksi kök 2 yazabiliriz. Bölü kök 2. Bu A'ya eşit. B de benzer şekilde 2 artı 3'e 2 çarpı 3 olduğu için kök 3 artı kök 2 bölü kök 2. Şurası kök 2, evet. B'nin A türünden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? A ve B'nin çarpımı arkadaşlar eşittir. Kök 3 eksi kök 2 çarpı kök 3 artı kök 2, yani birincinin karesi eksi için ikincinin karesi 3 eksi 2 ve paydalar da ayrı ayrı çarpılır. Kök 2 çarpı kök 2 de 2'ye eşit. O da eşittir 1 bölü 2'dir. A çarpı B 1 bölü 2 ise A'yı karşıya atarım. B eşittir 1 bölü 2A olur. Şurada bir hata yaptık arkadaşlar. Bu çözüm yerine arkadaşlar A ve B'yi direkt çarparsak kök içinde 3 eksi kök 5 çarpı 3 artı kök 5 olur. Bu da iki kare farkına eşittir. Yani birincinin karesi 9 eksi ikincinin karesi de 5'tir. O da eşittir kök 4. A çarpı B kök 4'e eşit. Kök 4 de 2'ye eşit. O zaman B'nin A türünden ifadesini sormuş. B eşittir 2 bölü A olur arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan 2 bölü A. Bir diğer sorumuz kök içinde 19 artı kök 40 eksi 2 kök 7 eksi kök 9 işlemin sonucu kaçtır? Şurada arkadaşlar kök 9 3 olarak dışarı çıkar. 7 eksi 3 4'tür. Kök içinde 4 yine 2 olarak çıkar. 2 çarpı 2 4. 40 eksi 4 36'dır. Kök içinde 36 6 olarak dışarı çıkar. 19 artı 6 25. Kök içinde 25 de 5'e eşittir. Doğru seçenek Edirne 5. Bir diğer sorumuz kök 8 artı kök 32 eksi kök 18 bölü kök 50 işleminin sonucu kaçtır? Kök 8 yerine 2 kök 2 yazabiliriz. Artı kök 32 de 4 kök 2'dir. Eksi kök 18 de 3 kök 2 arkadaşlar. Bölü kök 50 de 5 kök 2. 2 artı 4 6, 3 çıkarsa 3 kök 2 bölü 5 kök 2. Kök 2'ler gider. 3 bölü 5 kalır. Doğru seçenek Bursa 3 bölü 5. Bir diğer sorumuz kök içinde 1 eksi 9 bölü 25 eksi kök içinde 2 eksi 7 bölü 16 işleminin sonucu kaçtır? Şurada 1 bölü 1 olduğu için paydaları eşitlersek arkadaşlar 1 yerine 25 bölü 25 yazarız.
Eksi 9 bölü 25. Burası kök içinde. Eksi kök içinde 2 yerine 32 bölü 16 yazabiliriz. Eksi 7 bölü 16. 25'ten 9 çıkarırsak 16 olur. 16 bölü 25 kök içinde. Eksi 32'den 7 çıkarsa 25 bölü 16. Şurası 4 bölü 5 olarak çıkar dışarıya. Eksi 25 bölü 16 kök içinde 5 bölü 4 olarak çıkar. Payda eşitlersek 4 ile burayı da 5 ile çarparız. 4 çarpı 4 16 eksi 25 eksi 9 bölü 20. Yani doğru seçenek Adana.